Merhaba dostlarım. Yeni gelen videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. İyi dinlemeler.
Yer, Kuyucak, Keçiborlu, Isparta. Tarih bin dokuz yüz yetmiş yedi. Adım Sait. Sizlere beni derinden etkileyen Gassal Tekin amcanın inanılmaz hikayesini anlatmak istiyorum. Tekin amcanın ağzından sizlere ne duyduysam hikayeleştirerek aktarıyorum. Tekin amca anlatıyor. Merhabalar, ben Tekin. Hayatım boyunca kendim bildim bileli gassallık yaptım. Gassallık hayatıma on yedi yaşımda babamla başladım. Babam da gassaldı. Bulunduğumuz civardaki tek gassal babamdı. Dolayısıyla hemen hemen her gün babam bir ölü yıkar, defnederdi. Babam ayrıca imamlık yapardı. Yani bir meftayı yıkayıp kefenleyen, duasını okuyup mezara koyan babamdı. Neredeyse her şeyi kendi yapardı. Ben de kendim bildim bileli babamı hep bu işleri yaparken gördüm. Bizim köyden, civar köylerden ve uzak yerlerden her gün cenazeler gelirdi. Hatta bazen o kadar çok olurdu ki babam yetişemez, yorgunluktan hastalanırdı. Ben meraklı bir çocuktum. Babam bana kızsa da hep meftayı yıkayışını gizli gizli izlerdim. Çocukluğum ve gençliğim boyunca yüzlerce kez cenazeleri izledim. Evimiz babamın işi dolayısıyla mı yoksa böyle mi denk geldi bilmem ama diğer evlerden biraz uzaktı. Erzak ihtiyacımızı babamın at arabasıyla şehre iner, haftalık olarak yapardık. Gerisi zaten ektiğimiz, biçtiğimiz şeylerdi. Az önce de söylediğim gibi bizim evimiz diğer evlere çok uzaktı. Çamlık dediğimiz bir ormanlık alanda yaşıyorduk. Evimizin on beş yirmi metre ilerisinde babamın ölüleri yıkadığı, kefenlediği gasilhanesi vardı. Babamın gecelere kadar işleri bitmezdi. Bazen akşamları karanlık çöktükten sonra da cenaze gelirdi. O vakitler merakım iyice kabarır. Hemen babamın yanına koşardım. Cenazeleri izlemek çok hoşuma giderdi. Belki de bundan dolayı baba mesleği dediğim gassallığı ben devam ettirdim. Küçük bir aileydik. Ben, babam ve annem kendimizi yaşar giderdik. Babamın hem imam oluşu hem de gassal oluşu köyde ve civar köylerde tanınan biri olmasına sebep olmuştu. Herkes babamı tanır, saygı duyarlardı. Bazen babam son cenazeyi yıkayıp üstünü değiştirmek için eve geldiğinde ben babamdan gizli bir şekilde cenazenin bulunduğu gasilhaneye giderdim. Bir vakit gene meftayı görmek için kapıyı açıp içeri girdim. Teneşirin üzerinde bir ceset vardı. Babam meftayı yıkayıp kefenlemiş, cenaze sahibini bekliyordu. Gecenin geç vakitleri olmasına rağmen cenaze sahipleri gelip cenazelerini almamışlardı. Babam bu durumu çok tuhaf karşılamıştı. Açık konuşmak gerekirse ben ve annem de çok garipsemiştik. Çünkü ilk defa başımıza böyle bir iş gelmişti. Gece saat on iki olmasına rağmen cenaze sahipleri hala gelmedi. Tabi o zamanlar telefon hak getire.
Babam saat bire doğru dayanamayıp kalkıp üzerine giyindi. Annem nereye gidiyorsun bey diye sorunca cenaze sahiplerini bulmaya dedi. Böyle dediğine göre belli ki cenaze sahiplerini tanıyordu. Baba ben de gelebilir miyim dediğimde yok oğlum sen uyu demesine rağmen ısrar ettim. O da beni kırmadı. At arabasını hazırlayıp yola koyulduk. Yanlış hatırlamıyorsam yaklaşık at arabasıyla iki saatlik bir yol gittik. Sonunda bir evin önünde durduk. Çok büyük bir bahçe içerisinde kocaman konak gibi bir yerdi. Babam kapıyı çaldı. Kimse açmadı. Sağa sola dolandık ama etrafta hiç kimse yoktu. Bunlar nasıl cenaze sahibiydi? Cenazeye saygıları mı yoktu? İçeride bir topluluk olmaz mıydı? Evde sanki kimse yaşamıyordu. Bir süre sonra babam tekrar kapıyı çaldı. Şu an hatırladığım kadarıyla on dakikadır oralarda oyalanıyorduk. Derken kapıyı biri açtı. Başı kapalı, yaşlı bir kadın. Buyurun oğlum diye seslendi. Babam dönüp teyze kusura bakma. Şu an garip gelecek ama böyle böyle bir durum var dedi. Teyze bayağı şaşkın şekilde yok oğlum bu evde cenaze menaze yok. Tövbe de. Sanırım siz yanlış eve geldiniz dedi. Kadınla babam ufak çaplı konuştuktan sonra buraya ait olmadığını kabullendik. Babam çok şaşırmıştı. Nasıl olabilirdi? Cenaze sahiplerini tanıyor, evlerini biliyordu. Getirip bırakan adamlar burayı tarif edip adını veriyorlar. Şehirdeki oğulları vefat etti. Sen hazırlığını yap, biz geliyoruz demişler. Babam da sorgulamayıp burayı bildiğinden fazla irdelememiş. Zaten herkes acılı. Yaralarına dokunursan saldırırlar. Babam şaşırmış bir şekilde başını öne eğerek at arabasına doğru gitti. Etrafa bakıp duruyordu. Babamın çok garip bir hali vardı. Babama ne oldu diye sorduğumda bir şey yok oğlum dedi ama yüzünden korktuğunu anlıyordum. Hızlı bir şekilde evin yolunu tuttuk. Eve vardığımızda babam bana eve geç uyu, çok geç oldu diyerek eve yolladı. Kendisi de gasilhaneye girdi. Yaklaşık yarım saat kadar içeride kaldı. Ben penceremden gasilhaneyi görebiliyordum. Merakla içeride neler olduğunu düşünüyordum. İçimden bir his gidip bakmamı söylüyordu ama babam bana çok kızardı. Çünkü çoktan uyumam lazımdı ama çocuktum. Yine de bir yanım gidip bakmak istiyordu. Yaklaşık bir saat sonra babam gasilhaneden çıktı. Yüzü kireç gibiydi. Gizlice odamın kapısını aralamış. Annemle babama bakıyordum. Babamın yüzü bembeyazdı. Annem ne oldu bey diye soruyordu. Babam cevap vermiyordu. Sadece eliyle cenazenin bulunduğu odayı işaret ediyordu. Babam çok korkmuş, ürkmüştü. İlk defa onu böyle görüyordum. Neler olduğunu anlamaya çalışıyordum ama o an bir türlü anlayamamıştım. Günün yorgunluğu, gecenin yorgunluğu derken uyuyakalmıştım. Sabah uyandığımda her şey normaldi. Annem ev işlerini yapıyor, babam ise bahçedeydi. Hemen babamın yanına koşup cenazenin durumunu sordum. Cenaze içeride oğlum, daha gelip alan olmadı dedi. Nasıl olabilirdi böyle bir şey?
Çok şaşırmıştım. Aradan bir saat geçmişti. Yeni bir mefta getirdiler. Babam durumu onlara anlattı. İçeride bir cenazenin olduğunu, sahiplerinin gelip almadığını, şu an bu işlemi yapamayacağını dile getiriyordu. Ama cenaze sahipleri haklı olarak ısrar ettiler. Babam onlardan yardım isteyerek içerideki cenazeyi evdeki boş odaya taşıdılar. Ardından yeni gelen cenazeyi babam yıkayıp kefenledi. Duasını okuyup cenaze sahiplerine teslim etti. Namazını kıldıktan sonra gömdüler. Garip olan şey artık evimizin bir odasında ölü vardı ve bunu benden başka kimse garipsemiyor gibiydi. Tabii ki yavaşça evi kötü bir koku sarmaya başladı. Babam ne yapacağını bilmiyordu. Annem babama cenazeyi gasilhaneye geri götürelim, evde kalmasın, etraf kötü bir koku sardı diye söyleniyordu. Babam annemin söylemlerine daha fazla dayanamayıp annemden yardım isteyerek cenazeyi tekrardan gasilhaneye götürdüler. Akşam saat beş civarı babam anneme bu böyle olmayacak, bunu götürüp geleceğim dedi. Annem de nereye götüreceksin dedi. Cenaze evine götüreceğim. Meftalarına sahip çıksınlar. Üstümüze kaldı rahmetli. Toprağa kavuşmadı yazık dedi. Babama baba zaten oraya gittik. Kadın burası ölü evi değil dedi. Unuttun mu dedim. Sen karışma benim işime. Götüreceğim. Görünce muhakkak tanırlar. Öyle bırakıp gitmesi değil dedi. Bayağı meraklıydım. Babama ben de geleceğim dedim. Bana kızıp bağırıp çağırsa da ısrarlarıma dayanamadı. Annemin yardımıyla cenazeyi odadan alıp at arabasına yükledik. Olur da yolda sallanıp düşmesin diye iyice bağladık. Babamla yola koyulduk. Yine iki saatlik bir yol gittik. O kocaman eve vardığımızda yine etrafta hiç kimsecikler yoktu. Hava da çoktan kararmıştı. Babam at arabasından inip kapıyı çaldı. Ben ise kefene sarılı meftayla baş başa at arabasında bekliyordum. Birkaç sefer kapıyı çalan babama hiçbir yanıt gelmedi. Pencerelere kapılara sağa sola vurmasına rağmen hiç kimse kapıyı açmadı. O kadar çok seslendi ki boğazı ağrımış, sesi kısılmıştı ama hiç kimse kapıyı açmıyordu. O yaşlı kadın da ortalarda yoktu. Babam ne yapacağını şaşırmış bir halde etrafta dolanıp düşünüyordu. Yanıma gelip oğlum bu böyle olmaz. Bu meftaya günah yazık. Götürüp bunu gömelim. Sonra bir hal çaresine bakarız dedi. Tamam baba, nasıl dersen dedim. Geri dönüp mezarlığın yolunu tuttuk ama kazma kürek almayı unutmuştuk. Mezarlığa vardığımızda babam kazma ve küreği olmadığını fark edince o an biraz sinirlenmişti. Bana dönüp oğlum sen burada kalabilir misin? Ben gidip kazma kürek alacağım, tamam mı dedi. Tamam baba dedim ama karanlıkta, mezarlığın ortasında yanımda bir ceset varken nasıl bekleyecektim bilmiyordum. Babam hemen at arabasına bindi gibi evin yolunu tuttu. Ben cenazeyle mezarlığın ortasında babam bekliyordum. Saat tam olarak bilmiyorum ama epey bir olmuştu. Ne kadar bekledim hatırlamıyorum. Babam bir türlü gelmek bilmiyordu. Dedim ya, mezarlıktayım ve çocuktum.
Yanımda da bir ceset vardı. Garip garip sesler duyuyor, karartılar görüyordum. Mezarın içinde sanki birileri dolanıyor gibiydi. İster istemez korkmaya başlamıştım. Korkumdan meftaya dönüp bakamıyordum bile. Sadece başım yere eğmiş, öylece oturuyordum. Ne yapacağımı bilmiyordum. Babamın çoktan gidip gelmesi gerekiyordu ya da çok korktuğumdan dolayı çok fazla beklediğimi düşünüyordum. Tam olarak emin değilim. Saatim yoktu. Aradan belli bir süre geçti. Kafamda mı uydurdum, halüsinasyon mu gördüm bilmiyorum ama gördüğüm şeyler beni çok etkilemişti. Etkiden kastım, çok korkmuştum. Bir süre sonra mezarlardan sesler duymaya başladım. Başımı sağa sola çeviriyor. Bir an önce babamın gelmesi için dua ediyordum. Ne yapacağımı bilmiyordum ve çok korkuyordum. Gözüm meftaya takıldı. Mefta koyduğumuz yerde değildi. Aman Allah'ım, bu nasıl olabilir ki? Mefta koyduğumuz noktadan yaklaşık on beş metre ileriye gitmişti. Nasıl gidebilirdi ki? Mefta bu. Kalkıp yürüyecek hali yok ya. Sanki bir an önce toprağa kavuşmak istiyor gibiydi. Çünkü gömeceğimiz yer o taraftaydı. Kısa bir süre meftanın o beyaz çarşafa sarılı bedenine baktım. Nasıl olmuş olabileceğini idrak edip mantığıma sığdırmaya çalışıyordum. Ama bir türlü mantıklı bir açıklama bulamıyordum. Korkudan dilimi yutacaktım neredeyse. İstemeden korkuyla koşmaya başladım. Mezarların içerisinde öylece koşuyordum. Mezarlığın derinliklerine doğru koşmaya başladım. Her tarafım mezar, çam ağaçları, yıkılmış, viran olmuş mezarlar, yeni mezarlar. Nereye baksam her taraf mezar. Kendimi toplayıp, lan oğlum nereye gidiyorsun? Baban gelirse meftanın başında olmazsan adam seni nerede arayacak? Bıraktığı yere geri dön diye içimden kendi kendime söylendim. Tekrardan cenazeyi koyduğumuz yere doğru koşmaya başladım. Sanki bir at arabası sesi duymuştum. Babam geliyordu ya da bir başkası. Cenazeyi koyduğumuz noktaya doğru hızlı adımlarla yürümeye başladım. Çok yorulmuştum. Koşmaktan nefes alamıyordum ama durmuyordum. Bir yandan da at arabasının sesi hala geliyordu. Cenazenin bulunduğu noktaya vardığımda at arabasının sesini duyabiliyordum. Ama bir türlü göremiyordum. Beklerken annem bana öğrettiği duaları okuyayım dedim. Besmele çektiğimde at arabasının sesi kesilmişti. Yani artık atın sesi gelmiyordu. Ne atın ayak sesleri ne de çıkardığı sesler. Gene sessizlik çökmüştü. Oturduğum yerden kalkıp sağa sola bakmaya başladım. Biraz geldiğimiz yöne doğru ilerledim ama yol bomboştu. Yol dediysem taşlı topraklı bir köy yolu. Patikanın genişi. Aradan ne kadar zaman geçti hiç bilmiyorum. Ama babam hala gelmemişti. Artık iyice korkmaya başlamıştım.
Babamı merak ediyordum. Acaba başına bir iş mi gelmişti? Çünkü babam beni burada bu kadar saat yalnız bırakmazdı. Bundan eminim. Cenazenin olduğu noktaya doğru yürümeye başladım. Baykuş sesleri, etrafta uçuşan yarasalar, çatırtı sesleri. Hangisinden korkacağım bile şaşırmıştım. Mevtanın yanında tekrar beklemeye başladım. Ne kadar zaman geçti bilmiyorum. Cenazenin yanında uyuyakalmışım. Hatta uyurken başımı cenazenin karnına koyup yastık niyetini kullanmışım. Uyanınca fark ettim. Uyurken hep kabuslar gördüm. Yıllar sonra düşününce belki bunlar normaldi. Çocuktum, mezarlıktaydım. Kabus görmem gayet normal bir şeydi. Ama gördüğüm kabuslar hiç normal değildi. Ama gördüğüm kabuslar hiç normal değildi. Gerçi adı üstünde kabus. Normal olması beklenemezdi. Rüyamda cenazenin canlandığını, bana nasıl öldüğünü, kimler tarafından babamın yanına götürüldüğünü anlatıyordu. Cenaze bir kurşunla vurulmuş ve cenazeyi bize getirenler adam öldüren kişilermiş. Tabi dediğim gibi bunlar bir rüyaydı ama rüyada bir cenazenin canlanıp bana bunları anlatması normal değildi. Uyandıktan sonra meftadan özür diledim. Allah'tan af diledim. Sonra ayak sesleri duymaya başladım. Korkuyla kim var orada diye bağırmaya başladım. Babamın sesini duyunca o kadar rahatlamıştım ki. Babam yanıma koşarak geldi. Elinde kazma kürek vardı. Giderken yolda atın önüne bir yılan çıktığını, atın şahlanıp kaçmaya çalıştığını derken o sırada atın bacağının kırıldığını anlattı. Babam dolayısıyla atı bırakıp yürüyerek eve gidip yürüyerek geri dönmüştü. Hala geceydi ama saatin kaç olduğunu bilmiyordum. Babam kazmayı vurmaya başladı. Ben elimde kürekle bekliyordum. Kendimce babama yardım etmeye çalışıyordum. Babam mezarı pek derin kazmadı. Normal derinliğin yarısı kadardı. Cenazeyi içine koyduk. Bilindik usullerle cenazeyi defnettik. Babamla evin yolunu tuttuk. Yolda babama gördüğüm rüyayı anlattım. Babam hiç oralı olmadı. Ya da bana belli etmek istemedi. Eve vardıktan sonra babam hiç oturmadı. Anneme ben şehre gidiyorum, beni merak etmeyin deyip gitti. Sonradan öğrendiğim kadarıyla askerlere haber vermiş. Askerler babamın anlattığından yola çıkarak etrafta soruşturma yürütmüşler. Birkaç gün sonra kapımıza askerler geldi. Mevtanın nereye gömüldüğünü falan sordular. Babamla askerler mezarlığa gitti. Mevtayı mezardan çıkarıp götürmüşler. Ara ara gelip bir gelişme olup olmadığını, bir şey duyup duymadığını sordular. Askerler ne kadar arasalar da cenaze sahiplerini hiçbir şekilde bulamamışlardı. O meftayı günler sonra geri getirdiler. Askerlerin yardımıyla geri defnettik. Öldü mü, öldürüldü mü hiç öğrenemedim. Hala içimde büyük bir soru işareti var. Aradan yıllar geçmiş, babam yaşlanmıştı. Artık baba mesleğini ben yapmak istiyordum. Cenaze yıkamak, cenaze işlemleri yapmak bende bir tutku gibiydi ve artık babam da bana bırakıyordu. Usullerini öğrenmiş, her şeyi birebir yapabiliyordum. Her gün dört veya beş cenaze yıkayıp teslim ederdim. Hatta rahmetli babam bile ben yıkayıp ben defnettim. Babam öldüğünde çok gençtim.
Baba mesleği dediğim için kusura bakmayın. Babadan geçtiği için hep böyle diyorum. Sonuçta yaptığım iş bir görev. Bana emanet edileni dini kurallara uygun şekilde hazırlayıp defnediyordum. Bu işten pek para kazanmıyorduk. Köy yeriydi. Cenazesini yıkadığımız kişiler genelde babama tavuk, koyun, erzak, buğday, bulgur gibi şeyler verirlerdi. Evlilik çağım gelmişti. Anneme evlenmek istediğimi söyledim. Annem köyden kız araştırmaya başladı. Benim sevdiğim bir kız yoktu. Dolayısıyla diğer evlerden, civar köylerden uzak bir yerde oturduğumuz için diğer insanlarla doğru düzgün irtibatta bile değildik. Kendimiz yaşayıp gidiyorduk. Annem sağ olsun benim için sağa sola haber bırakmıştı. Bir süre sonra evimize bir kadın geldi. Anneme durumu anlatırken duydum. Bir kız varmış. Tertemiz, efendi, dininde, saygılı olduğunu ve elinden her işin geldiğini anlatıyordu. Annem bana seslendi. Yanlarına vardım. Annem bana durumu anlattı. Ben de olur anne, sen münasip gördüysen dedim. Gerekli şeyleri yapıp gidip kızı istedik. Nikahımızı kıyıp düğünümüzü yaptık. Çok mutluydum. Anneme yardımcı olacak, evi çekip çevirecek hayat yoldaşım vardı artık. Gönlüm rahattı. Aradan birkaç ay geçmişti. Eşim hamileydi. Ben yine her zaman olduğu gibi bütün günümü cenaze yıkamakla, kefenlemekle, defnetmekle geçiriyordum. Tek yapabildiğim iş buydu. Arada bir ise bahçeyle ilgileniyordum. Allah'tan orası çok fazla emek istemiyordu. Eşimle anam ara ara ilgileniyorlardı. Eşim hamile olduğunu öğrendikten birkaç hafta sonra kabuslar görmeye başladı. Her gece çığlık atarak, bağırarak kan ter içerisinde uyanıyordu. Dolayısıyla onun sesine ben de annem de uyanıyorduk. Bütün gece eşimi teselli ediyorduk. Kabus gördüğünü, kötü rüyalar gördüğünü anlatıp duruyorduk. Kabuslarına sürekli gasilhanede yattığını görüyormuş. Kendisini annemle ben yakıyor, kefene sarıyormuşuz. Bize sesleniyor, bağırıyormuş ama onu duymuyormuşuz. Cenazede olabilecek normal şeylerdi ama yaşayan birinin böyle bir şekilde kendisini görmesi elbette ki korkutucu ve ürkütücüdür. Annem eşimin hamilelik sürecinde olduğu için böyle şeyleri görmesinin normal olduğunu söyledi. Bazı şeyler ona görünebilir, rahatsız edebilirmiş. Gençken annem bana hamileyken kendisi de böyle sorunlar yaşamış. Bu süreç böyle devam etti. Altıncı ayına girmesine rağmen her gün kabuslar görerek uyanıyordu. Çığlıklar atarak, bağırarak evde koşturuyordu. Annem kendince oradan buradan yardım alarak eşime muskalar yaptırırdı ama bunlar hiçbir işe yaramıyordu. Evde de sürekli olarak Kur'an okunuyordu ama nafile. Bir türlü düzelmiyordu. Bir gün eşim yine yatağından fırlayarak kalktı. Onu omuzlarından tutup sakin olmasını söyledim. Eliyle bana gasilhaneyi işaret etti. Yattığımız odanın penceresinden bak. Orada dedi ama orada kimse yoktu ki. Görmüyor musun? Bak orada dedi. Kim orada? Kim var orada dedim. O adam dedi.
Hangi adam diye sordum. Tarif ettiği kadarıyla babamdan bahsediyordu. İşin garip tarafı eşim babamı hiç görmemişti. Evde bir resmi bile yoktu. Babam boynu posunu, bıyıklarını, saçlarını, her şeyini birebir tarif etti. Çok şaşırmıştım. Bu durumu anneme anlattık. Annem yine kendince bir şeyler yapıyor, dualar okuyor, eşimin korkmaması gerektiğini söylüyor, teselli ediyordu ama gene nafile. Düzelme olmuyordu. Yine bir gece eşim yatağından fırlayarak uyandı. Tam pencereden dışarı bakıyordu ki bir at arabası geldi. Üzerine üç kişi oturuyordu ve bir cenazeleri vardı. Gecenin bir yarısında bunların ne işi vardı kapımda? Gece cenaze gelmesi normal bir durum değildir. Çok şaşırmıştım. Eşimi sakinleştirip aşağı indim. Adamların yanına gidip selam verdikten sonra bu saatte mefta yıkamadığımı, bu saatte defin olmayacağını izah edip bir şekilde sabah gelmelerini söyledim. Onlar da bana çok uzun yollardan geldik. En azından sabaha kadar burada dinlenelim. Cenazemizi teneşire yatıralım diye ısrar edince ben de tamam dedim. Cenazeyi alıp teneşire koyduk. Ayaküstü biraz sohbet ettik. Cenaze sahipleri uzun yoldan geldiklerinden dolayı annem onlara çay demleyip yiyecek bir şeyler hazırladı. Tabii eşim de yardım ediyordu. Cenaze sahiplerinden bir tanesiyle eşim göz göze geldi. Geldiği anda yüzü değişti. Anlam verememiştim. Eşim içeri gittiğinde arkasından gittim. Neler oluyor diye sordum. Ben o adamı tanıyorum dedi. Nereden tanıyorsun dedim. Kabuslarımda o adamı görüyorum. Babanı her zaman o getiriyor dedi. Nasıl olabilir ki derken eşim ben o adamı tanıyorum. Ben o adamı tanıyorum diye bağırmaya başladı. Bu duruma hiçbirimiz anlam veremiyorduk. Annem eşimi sakinleştirirken aşağı inip adamların yanına gittim. Oturup hiçbir şey olmamış gibi sohbet etmeye devam ettik. Sabah olmasını bekliyorduk. En azından sabah ezanını bekliyorduk. Adamlara cenazenin kim olduğunu, nasıl vefat ettiğini falan sordum. Eceliyle öldüğünü söylediler. Çok yaşlıymış. Tabi o zamanlar otopsi, hastaneye götürüp getirmek köy yerinde o kadar kolay bir şey değildi. Bizim köyde yaşlı bir insan öldüğü zaman yaşlılıktan öldü denirdi. Bir süre sonra eşim merak edip onu kontrol etmeye gittim. Annemle oturuyordu. Eşim hala ağlıyordu. Anneme o adamı tanıdığını, babamı o adamın getirdiğini söylüyordu. Bu nasıl olabilirdi ki? Sonuç olarak bir rüyaydı. Yanına oturup onu teselli ettim. Korkmaması gerektiğini söyleyip sana inanıyorum dedim. Bir süre yanında durup teselli ettikten sonra dışarı çıkıp adamların yanına gittim. Sabah ezanının okunmasına yaklaşık iki saat falan vardı. Bir yanım cenazenin yüzüne bakmak istiyor. Bir yanım bekleyip acele etmemi söylüyordu. Daha ezana iki saat vardı.
İstersem gidip kontrol edebilirdim. Ben de merak duygumu kenara bırakıp sabah ezanını beklemeye başladım. Adamlardan bir tanesi şu an hatırlamadığım bir bahane uydurarak diğer iki adama bir ev tarif etti. Ezan okunana kadar oraya gidip gelelim dedi. O gece yanındaki iki arkadaşı bunu onayladılar ve bana dönüp biz sabah ezanına kadar yetişiriz. Sen de git biraz yat. Bizim yüzümüzden uykun bölündü dediler. Bana da mantıklı gelmişti. At arabasına binip uzaklaştılar. Ben de gasilhanenin kapısını kapatıp eve girdim. Eşim annemin omzunda uyuyakalmıştı. Anneme durumu anlattım. Annem bana, oğlum bu kız hamile. Normaldir böyle şeyler görmesi. Allah beterinden saklasın dedi. Amin deyip bir çay daha içtim. Dinlenmeye geçtim. Sabah ezanı okunur okunmaz dışarı çıktım. Hemen cenazenin yanına gittim. Adamlar cenazeyi kendilerince sarmış, sarmalamış getirmişlerdi. Cenazeyi sarıldığı örtüden kurtardım. Korkarak yüzüne baktım. Yüzüne bakınca derin bir oh çektim. Çünkü eşim o kadar çok babamdan bahsetti ki. Bir yanım cenazenin babama ait olduğunu istemsiz düşünüyordu. Hemen işe koyuldum. Meftayı yıkayıp kefenledim. Cenaze sahiplerini bekledim. Bir saat kadar sonra gelip cenazelerini alıp gittiler. Ben yıllarca meftayı yıkadım. Çürümüş, kokmuş bedenler yıkadım. Hatta iki üç haftalık mospor olmuş meftayı yıkadım bile hatırlıyorum. O kadar kötü kokuyordu ki anlatamam. Onlar bile beni çok etkilemedi. Genelde çocuk ölümlerine çok üzülüyordum. Bir gün bir cenaze getirdiler. Küçük bir erkek çocuğu. sekiz yaşlarında falan. Evlerinin damından düşerek ölmüş. Cenaze sahipleri akşam altı veya yedi civarında çocuğu yetiştirebilmişlerdi. Ertesi sabah gömülecekti. Annesi, babası, teyzesi, halası ve yanındaki birkaç kişi feryat figan ağlıyorlardı. Bayağı kalabalıklardı. Annem böyle durumlarda gelen cenaze sahiplerine çay demler, elinden geldiğince yiyecek bir şeyler hazırlardı. Eşimle annem yine çayı demleyip yiyecek bir şeyler hazırlayıp cenaze sahiplerinin önlerine koydular. Yiyebilen bir şeyler yiyor, yiyemeyen zaten bir şey yemiyordu. Saat iyice ilerlemişti. Yine her zamanki gibi sabahlayacaktık. Annem misafirlere eğer uyumak isteyen olursa bir döşek açabileceğini söylemişti. Herkes sağda solda öyle oturuyor, kimse uyumuyordu. Mevta çocuk olduğu için acıları da bir o kadar da çok oluyordu. Sabah olmasını bekliyorduk. Gece eşim uykuya dalmış. Ben de ara sıra gidip onu kontrol ediyordum. Gebe kadın yorgunluğa gelemiyordu. Bir ara annem yanıma gelip git oğlum eşini kontrol et, ben buradayım dedi. Eve girip yukarı çıktım. Eşim uyuyordu. Yüzünde garip bir mutluluk, güzel bir tebessüm vardı. Her şeyin yolunda olduğunu fark ettiğimde cenaze sahiplerinin yanına geri döndüm. Aşağıdan bizim odanın penceresine doğru arada bir bakıyordum. Sonra dönüp cenaze sahipleriyle sohbet ediyordum. Yaklaşık bir iki saat geçmişti. Annemin çığlığıyla önce anneme sonra annemin baktığı bizim odanın penceresine başımı çevirdim.
Eşim kalkmış, kucağında bir çocukla oynuyordu. Tüylerim diken diken olmuştu. Cenaze sahipleri de pencereden eşimi izliyorlardı. Cenaze sahiplerinden bir tanesi, sonradan çocuğun annesi olduğunu öğrendiğim kadın, bir anda bağırmaya başladı. Oğlum diye bağırıp eve doğru koşmaya başladı. Herkes şok olmuştu. Hepimiz kadının arkasından eve doğru koştuk. Çünkü cenaze sahipleri eşimin oynadığı çocuğun kendi çocukları olduğunu söylüyorlardı. Bu nasıl olabilirdi ki? Ama annemle ben de bariz bir şekilde eşimin bir çocukla oyun oynadığını pencereden görmüştük. Hemen yukarı koştuk ama eşim uyuyordu. Ben, annem ve cenaze sahipleri yaklaşık dokuz kişiydik. Bu dokuz kişi aynı hayalimi görmüştü. Bu nasıl olabilirdi ki? Bizim seslerimize, bağırışlarımıza eşim uyandı. Tabi o da bu kalabalığı görünce önce irkildi, korktu. Sonra kendini toparlayıp size bir şey anlatacağım. Belki bana inanmayacaksınız ama anlatmalıyım dedi. Herkes merakla eşimin anlatacağını bekliyordu. Annem bu sırada bir bardak su getirmişti. Eşim suyu kana kana içti ama eşim hiç korkmamıştı. Çok mutluydu. Eşim çocuğun annesinin elini tutarak sizin oğlunuz benim yanımda doğacak. Ona şimdiki kullandığı ismi doğunca yine vereceğim. İsmi Ömer olacak. Oğlunuz rüyama girdi. Nerede uyuduğunu, dışarıdaki sesleri, her şeyi bildiğini söyledi. Senden için anneme söyle, ağlamasın. Eğer beni görmek istiyorsa artık benim yanımda olacağını, onu burada görebileceğini söylememi istedi. Hepimiz şaşkınlık içerisinde eşimi dinliyorduk. Bir yanımız endişe, bir yanımız korku, bir yanımız şaşkınlık, bir yanımızda da mutluluk. Öyle bir haldeydik. Eşim ölen çocuğun annesine öyle şeyler anlattı ki bizim bilmemiz imkansız. Eşimin bilmesi imkansız. Olan şeyleri çocuğun annesine bir bir anlattı. Hatta damdan çocuğun nasıl düştüğünü bile anlattı. Bir kuşun peşinde koşuyormuş. Dengesini kaybedip aşağı düşmüş. Eşim rüyasında çocuğun başında üç tane melek beklediğini, cenaze yıkandıktan sonra gömmeye giderken bu üç meleğin onlara eşlik edeceğini çocuğun annesine anlattı. Bunların hepsini eşim rüyasında görmüş. Çocuğun annesi bir yandan ağlarken bir yandan mutlu olmuştu. Daha doğrusu bütün cenaze yakınları mutlu olmuştu. Üzüntü, gözyaşları sanki mutluluk gözyaşlarına dönmüştü. Çünkü çocuk cenazede kimler olduğunu tek tek eşime anlatmış. İki amcasının, halasının, teyzesinin, annesinin, babasının ve ablasının cenazede olduğunu anlatmış. Eşim doğru söylüyordu. Sadece saydığı kişiler vardı. Çocuğun iki amcasının ismini, halasının ismini, teyzesinin ismini, anne babasının ismini hepsini tek tek eşime söylemiş. Eşim de bunları tek tek hepsine ismiyle hitap etti. Herkes şaşırmıştı. Amcasının ona şeker aldığını, halasının ona sütlaç yaptığını, teyzesinin ona pişi yaptığını. Tabii bunların neticesinde evde koyu bir sohbet başladı. Hepimiz zaten sabah olmasını bekliyorduk. Sabah olunca cenazeyi yıkayıp güzelce kefenledik. Çocuk mis gibi kokuyordu. Ben, annem ve eşim çocuğun cenazesine katıldık. Çocuğu defnettik. Birkaç ay sonra oğlumuz oldu.
Adını Ömer koyduk. Ondan birkaç ay sonra ölen çocuğun annesi ve babası ziyaretimize geldi. Çocuk annesine rüyasında doğduğunu, onu özlediğini, gelmesini istediğini söylemiş. Annesine yara izinden bahsetmiş. Annesiyle babası yanlarına çuval çuval hediyelerle geldiler. Hemen çocuğu kucakladılar. Sevdiler, kokladılar. Annesi rüyasında gördüğü şeyi bizlere anlattı ve aynı söylediği gibi doğan oğlumuzun da bir izi vardı. Ölen çocuk Ömer bizim yanımızda tekrar hayata merhaba demişti. Evet, başımıza gelen şeyler bunlar. Ölümden sonra yaşam var mıdır bilmiyorum. Reenkarnasyon var mıdır onu da bilmiyorum. Bildiğim tek bir şey, insanoğlunun başına her şey gelebilir. İnanırlar veya inanmazlar. Bunlar insanların kendi bileceği bir şeydir. Ben yıllarca ne olaylara şahit oldum. Olmaz, imkansız dediğim şeyleri gözlerimle gördüm. Bu dünyada her şey olabilir. Allah herkese güzel, acısız ölümler bahşetsin. Amin.
Hikaye bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak yeni gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.